Merhaba insanlar, ben Sezay. Bugün paylaştığım 5 videonun 4'ünün rol yapma oyunu olduğunu yeni fark edip biraz da FPS shooter oyunu incelemem gerektiğine karar verdim. İşte o yüzden bugün her gencin bildiği, en az bir kere olsa da oynadığı, kimilerini eninde sonunda kumara başlatan ve benim favori oyunlarımdan biri olup en az 30 kere bitirdiğim bu tarih öncesinden kalma kalıntıyı inceliyorum. Evet, doğru bildiniz. Half-Life. Vaktiniz çok mu değerli? İnsanları levyeyle dövmeyi seviyor musunuz? Köpekler sizi rahatsız mı ediyor? Eğer bu soruların herhangi birine evet dediyseniz bu oyun tam olarak size göre. Eğer demediyseniz yine de size göre. Hikaye. Half-Life 1998 yılında Valve tarafından yayınlandı. Bizim hikayemiz ise 2000'li yıllarda geçiyor. Bir dakika lan, bu yanlış oyun. Biz Gordon Freeman isimli MIT mezunu bir teorik fizikçiyiz. Obama'nın soyadı, bebek güvercinlerin hiç görünmemesi ve çekilişlerin neden bana çıkmaması gibi aşırı gizli şeyleri araştıran bir laboratuvarda çalışıyoruz ve şans eseri her şeyin boka saracağı gün geç kalıyoruz. Geç kaldığımız için karşılaştığımız her güvenlik görevlisi ve bilim adamından azar yiyoruz ve aşırı havalı kostümümüzü giyip test alanına iniyoruz. Bu test alanı ne için var cidden en ufak bir fikrim yok. Bu hikayeyi kim yazmış? Soluk tenli, lacivert takımlı, elinde kimsenin içinde ne olduğunu bilmediği bir çanta tutan ve G-Man diye bilinen şu elemanın verdiği, asla şüpheli gözükmeyen şu kayayı makineyi biraz sert sokunca her şey çığırından çıkıyor ve dünyayı uzaylılar istila ediyor. Az siktir. Sonra uzaylıları öldürmek için komandolar geliyorlar. Bilim adamlarını öldürmeye çalışıyorlar ve oyun bir anda jenerik bir Amerikan filmine dönüyor. Oynanış. Oyun boyunca ya bilim adamlarını kurtarıyoruz ya da bilim adamlarının söylediklerini yapıyoruz. Levyeyi bulup kırdığımız ilk camla birlikte 3 tane yaşlının ölümüne neden oluyoruz. İyi ki. Bunny hop yapmayı öğreniyoruz. Böyle bir zombi buluyoruz. Pompalı tüfeği alıyoruz.
Had too much Scotty, but now I got the shotty.
Çok uzun bir sekansı bu panik atak geçiren adamla sakince konuşup kısa bir hale getiriyoruz. Gördüğümüz tüm laboratuvar çalışanlarını öldürüyoruz. Laboratuvar çalışanlarını öldürmeye çalışan başka insanlar tarafından öldürülüyoruz. İlk hentai'mizi izliyoruz. Minik bir treni almak için şu yaratıkla dövüşmemiz gerektiğini anlıyor ve siktirip gidiyoruz. Akrobat suikastçilerle çatışıyoruz.
I like it cut, G.
Keskin nişancılardan kaçıyoruz. Mayınlara basıyoruz. Amerika'yı haritadan siliyoruz.
Şu tatlı yaratıkları buluyoruz. O tatlı yaratıklara ölüyoruz. Deney yapıyoruz. Arbalet almak için şu balığa yem oluyoruz. Uzaylıları durdurmak için gezegenlerine roket fırlatıyoruz. İşe yaramıyor ve bizzat kendimiz gidiyoruz. Tam anlamda taşşaklı bir örümcek görüyoruz. Bu büyük bebek hikayeyle alakalı bir şeyler homurdanıyor ama dinlemiyoruz. Oyun boyunca bizi izleyen G-Man de yaptığımız işi beğendiğini söyleyip bize iş teklif ediyor. Ya onun için çalışmayı kabul ediyoruz ya da bizi 1 milyon tane uzaylının arasına atıyor. Bu tecavüzcü kılıklı şerefsizin teklifini geri çevirip aslanlar gibi uzaylıları tercih ediyoruz. Ve her şey sona erdiğinde tabancamızın namlusuna son bir mermi koyup şakağımıza dayıyor ve tetiği çekiyoruz. Topluluğumuzun elit üyeleri. Oyun FPS shooter olarak anılsa da oyunun sonuna kadar türü değişiyor. Zombilerden ve kafamıza atlayan böceğimsi yaratıklardan az mermili tabancamızla ve levyemizle başa çıkmaya çalışırken oyunun sonlarına doğru sadece zihinleriyle bizi canlı canlı kızartan yaratıklara oradan oraya atlayarak kara delik silahımızla sıkıyoruz. Başlarda hayatta kalma ve korku türündeyken ortalarında full artı full aksiyon olup sonlarına doğru ise platforming ve aksiyon oluyor. İlerledikçe sıkılacağınızı düşündüğünüz her an yeni bir silah, düşman ya da mekanik karşınıza çıkıyor ve siz farkına bile varmıyorsunuz. Farklı silahları farklı düşmanlara karşı kullanmak da aşırı eğlenceli. Oyunda tam 14 farklı silah var ve hepsini aldığınızda şu tarz şeyler yapabiliyorsunuz. Oyun eski olduğundan yapay zekası aşırı kötü olsa da asla bu oyunu kötülemek için yeterli değil. Çünkü hiçbir düşman aynı hissettirmiyor ve her düşman farklı yaklaşımlar gerektiriyor. Oyun boyu çok farklı yerler görüyoruz ve bölümlerin dizaynları da harika. Ayrıca oyunda hiç bug yok. Görsellik. Müzikler. İnsanlar, size yalan söylemek istemiyorum. Ben ne zaman bu oyunu oynasam müzikleri kapatıyorum çünkü hiç hoşuma gitmiyor. Ne zaman açıp baksam sanki Matrix filmini izliyormuşum gibi geliyor. Açıklama kısmında Half-Life oynarken dinlemelik müzik önerilerime bakabilirsiniz. Peki, siz bu oyunu neden oynamalısınız? Hazırsanız size bu oyunu anında satıyorum. Oyun indirimdeyken 2 lira falan oluyor, 200 MB yer kaplıyor ve şu an kullandığınız telefonda bile oynayabileceğiniz kadar az sistem gereksinimi istiyor. Eğer epik bir oyuncu olmaya çalışıyorsanız bu oyunu oynamayı oyuncu camiasına ve kendinize borç bilmeniz gerek. Biliyorum ki yeni yeni oyun oynamaya başlayan birine bu oyunu şu an gösterirseniz ilk izlenimleri muhtemelen negatif olacaktır. Günümüz standartları ve teknolojisi göz önünde bulundurulduğunda haksız da değiller ama bu oyunun olayı yenilikçi oynanışı ya da hikayesi değil. Bu oyunun olayı yarattığı nostalji hissi ve her zaman geri döndüğünüzde yüzünüzde yaratacağı gereksiz gülümsemedir. Ben biraz gereksiz duygusallaştım. Half-Life'ın iki farklı DLC'si var. Bakın, asla 3 değil, 2. Bir dakika hapşıracağım. <coughs> Hoş geldin. Bunlardan ilki Opposing Force, diğeri ise Blue Shift. Opposing Force aynı oyun, 5-6 tane yeni düşman ve 5-6 tane yeni silah. Blue Shift ise aynı oyun ama daha az silah ve daha az düşman. 10 üzerinden 10. Zamansız bir klasik. Sadece şunun için bile oynayabilirim. Gidin alın, gidin oynayın. Pişman olmazsınız.
Topluluğumuzun elit üyelerine sesleniyorum. İyi ki varsınız. Yeni, tercihen daha otistik ve daha kaliteli içerikler çok yakında kanalımda. Yeni yılınız geç de olsa kutlu olsun. Sonra görüşürüz.